Herkese günaydınlar. 15 Aralık Cuma günü haftanın da son gününe hoş geldiniz. Güzel bir gün olsun inşallah. Evet, bugün Ay Oğlak Burcu'nda hareket ediyor olacak. Akşam 20.50'de Kova'ya geçiyor olacak. Oğlak'taki görünümüyle zihnimizin daha aktif, kararlarımızın, plan programlarımızın, çalışmamızın daha aktif olacağını anlatan bir görünümde olacak. Bugün haftanın aslında çok pozitif bir günü. Sabah saatlerine baktığımda Ay Uranüs'te üçgeni mevcut. Burada değişik yollarla orijinal, farklı yaklaşımlarımızın olabileceğini, burada konularımıza yaklaşırken farklı yönlerden ele almak isteyeceğimizi anlatıyor. Hoş, sürprizli, beklenmedik güzel etkiler ortaya çıkabilir. Arkadaş gruplarımız ortak bir şekilde öğrenme ihtiyacımızın ön planda olacağını ve konularımızı ele alırken değişik orijinal açılardan da yaklaşmanın çok güzel etkiler vereceği sabah saatleri. Öğle ve öğleden sonra Ay Neptün üçgeni var. Tüm konularımıza güzellik, estetik, hoş görünüm, ilişkilerimizde, konuşmalarımızda estetik, iyi bir şekilde ifade etmek, sanatsal, şiir, müzik, sanat etkilerini ortaya koyacağımız, üretkenliğimizin artacağı güzel öğle saatlerini anlatmakta öğle ve sabah saatlerini kullanabilirsiniz. Akşam ve sonrasında Ay Plüton kavuşumu hakim, güçlü etkiler hakim, derin düşünceler, sezgilerimizin çok güçlü çalışacağı, olayların arka ve ötesini görebileceğimiz sezgileri çalıştıracak. Duygularımızı kolay kolay açık etmeyeceğiz. Özellikle ikili ilişkilerimizde sezgilerimiz çok güçlü çalışıyor olacak ve burada kimilerimiz için olayları belki kontrol altına almak ön plana gelebilir. Baskıcı tutumlar oluşabilir veya biz baskıcı tutumlar içerisinde olabiliriz. Buna da lütfen dikkat edelim. Herkese aynı şekilde çalışmayabilir. Fakat ayın Plüton'la kavuşumu özellikle yapacağımız işlerin kontrolünü sağlamak, derin etkilerini görmek anlamında çok çok iyi çalışacaktır. Evet, gün genelinde baktığımda ayın ay düğümleriyle yapmış olduğu kareler mevcut. Güneş de arka planda Neptün'le kare yapmaya devam ediyor. Burada Güneş ve Ayın konumları ay düğümlerine yaptığı konumlardan ötürü bugün karşılaşacağımız olaylar karmik ve kadersel durumları işaret edebilir. Geçmişten getirdiğimiz bir takım durumlar olabilir. Burada Neptün'ün karesinden dolayı olumsuz tutumlar, belirsizlik, karar verememe, biraz içimize çekilme, idealize etmek, başarı hırsı, egosal durumlar bunları tetikleyebilir. Bizi belirsizlikler içerisine, motivasyonumuzu düşüren durumlar içerisine sokabilir. Lütfen bunlara aldanmayalım. Bu güzel cuma günümüzde motivasyonumuzu her zaman yüksek tutalım. Fakat kendimizi aldanmaya, aldatılmaya karşı da dikkatli olmamızda fayda var. Karşımıza çıkacak olaylara karşı dikkatli olmamızda fayda var diyorum bugün. Evet, güzel bir gün. Geldik günün sözüne.
Her şey vaktini bekler. Ne gül vaktinden önce açar, ne güneş vaktinden erken doğar. Bekle, senin olan sana gelecektir demiş sevgili Mevlana'mızdan da Mevlana haftasında bugünümüze, bu güzel cuma günümüze gelmiş olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Lütfen arkadaşlarınıza, astroloji seven dostlarınıza paylaşmayı bu videoyu unutmayın. Benim için de çok güzel bir motivasyon oluyor. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna da basın. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Sevgi ve selamlarımla.